Türkiye A Milli Futbol Takımı Letonya'yı 4-0 mağlup ederek Almanya'da düzenlenecek UEFA 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılmayı garantiledi. Galibiyeti getiren gollerse Yunus Akgün, Cenk Tosun ve Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Milli takım soyunma odasında zaferi horonla kutladı. Türkiye'nin hücum hattındaki kilit isimlerinden olan Kerem Aktürkoğlu ise Letonya zaferiyle gelen Euro 2024 biletinin mutluluğunu canlı yayında paylaştı. Aktürkoğlu, Vincenzo Montella bize özgüven aşıladı. Bizlerin iyi futbolcu olduğunu hatırlattı. Biz kendimize inanıyorduk ama sahada özgüveni kaybettik. Bence bundan sonra her şey çok daha güzel olacak şeklinde konuştu.
Biz de bunu başaracak bir jenerasyonuz. Çok güzel bir arkadaşlığımız var. Çok güzel bir dostluğumuz var. Bunun sonunda getireceğimize inanıyoruz. İnşallah ülkemiz için çok güzel olacak.
Öte yandan Montella, A Milli Futbol Takımını Avrupa Şampiyonası'na götüren ilk yabancı teknik direktör oldu ve tarihe geçti.